Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Has, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar dokuzuncu sınıflar için ilk dönemi tekrar ediyoruz demiştik ve bunu belki ilk dönem on beş tatili yetiştiremedik ama yine de ilk dönemi tekrar ediyoruz videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Kaç part olacak bilmiyorum ama en azından şu an iki part olacağı kesin. Arkadaşlar bir de yazılıya hazırlık videolarını biraz önceden çekmeyi düşünüyorum. O yüzden de özellikle dokuz, on, on birlerle ilgili yani sınavlardan önce videolarımızı hazırlamayı umut ediyorum. Çünkü son dakikalarda olunca işte dokuzlarınki yetişmiyor, on sıkıntıya giriyor, on birlerden falan filan problemler oluyor. Biz de bunu engellemek için önceden bu videolarımızı inşallah çekeceğiz diye düşünüyorum. Yani konularla ilgili tahminlerimiz var. O tahminlerle ilgili de soru çözümlerimizi yapacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olup bizlere destekler vermeyi ve özellikle videoları da abone olarak izlemeyi kesinlikle yaparsanız bizlere gerçek anlamda destek olmuş olursunuz diyorum. Ve lafı daha fazla uzatmadan dokuzuncu sınıflarla hadi bakalım gelin birinci dönemi tekrar edelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada hepsinin birer negatif tam sayı olduğunu söylemiş. Bu bir. B'nin ikisinde de olduğu. Normalde ben buna mesela bir, buna da on iki derim. Buna bir, buna da on sekiz derim. Ama negatif dediği için ikisine de şöyle eksiği ne yapıyorum? İlave ediyorum. Yani A, B, C ile ilgili ilk bulduğum şey şu. Buna eksi on iki, buna eksi bir, buna da eksi on sekiz. Bu kalsın. Bu kalsın. Bu bir ihtimal. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde ikisinde de olacak şekilde mesela eksi iki, eksi altı olabilir. Eksi iki, eksi dokuz olabilir. Yani eksi altı dedim, eksi iki dedim ve eksi dokuz dedim. Aynı şekilde on iki ile on sekizin içinde olan ikisinde de eksi üç olabilir. Şöyle eksi üç. Eksi üç dersem eksi dört. Eksi üç dersem eksi altı. Yani eksi üç dedim. B eksi dört çıktı. C de eksi altı. Bir de arkadaşlar on iki ile on sekiz arasında eksi altı var diyebilirim. O zaman da burası eksi iki. E, B'ye eksi altı diyorsam o zaman da burası eksi üç. Yani eksi iki çıktı, eksi altı çıktı ve eksi üç. Bunları topla diyor. Üst tarafı toplarsanız arkadaşlar eksi otuz bir. Aşağı taraftakini toplarsanız eksi on yedi. Burayı toplarsanız arkadaşlar eksi on üç.
Burayı toplarsanız arkadaşlar o da eksi on bir. Diyor ki en büyük ile en küçük değer birbirinden kaç fazla? Bu bir defa en küçük, bu da en büyük. O zaman bu bundan kaç fazla? Arkadaşlar en büyük değer eksi on bir. En küçük değer eksi otuz birden kaç fazla diyorsa bunları çıkar demek istiyor. Biz de çıkardığımızda artı otuz bir yapıyor. Demek ki tam olarak kaç fazlaymış? yirmi fazlaymış. Gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz. Arkadaşlar burada bence esas mevzu şu. B'nin ikisinde de olması ve on iki ile on sekizin içinde ikisinde de olan sayıları kontrol etmemiz. Yani ancak ve ancak o şekilde kontrollerimizi sağlayabiliriz arkadaşlar. Burada bazı yerlerde şuralarda yanlışlıklar yazmış olabilir. Mesela eksi üç burada, eksi dört burada olacak. Ama sorumuzun cevabıyla ilgili herhangi bir şey değiştirmez. O hızlı yazarken olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar yani burada as- aslında esas mesele B'nin ikisinde de olması ve ikisinde de ortak sayıları düşünmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ben öncelikle tek çift sorularında özellikle pay ve paydalı bir şey olduğu zaman şöyle içler dışlar çarpımı yapılması gerektiğini inanıyorum. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda on iki B oluyor. Arkadaşlar şunu kesinlikle söylemeliyim ki on iki ile neyi çarparsak çarpalım çift çıkar. ikiyi ne ile çarparsak çarpalım çift çıkar. Yani burası acaba ne olacak ki sonuç çift çıksın? Arkadaşlar ancak çiftle çifti toplarsak çift çıkar. Yani ben beş ile A'nın çarpımının çift olması gerektiğini söylüyorum. E, o zaman buradan A'nın çift olması gerekir. Neden? Mesela beş kere iki on yapar gibi. O zaman benim şu an bildiğim tek bir şey var. A kesinlikle ve kesinlikle çift. <clears throat> Peki hocam yani B ve C ile ilgili yorum yapabilir miyiz? Arkadaşlar bence B ve C ile ilgili yorum yapamayız. B tek de olabilir, çift de olabilir. Bununla ilgili hiçbir şekilde yorum yapamayız. Niye? on iki ile çarpıldığı için her halükarda çift olacaktır. Yani burayı etkileyen B değil ya da burayı etkileyen C değil. O yüzden B ve C ile ilgili bence yorumlar gerçekten yapamayız. Özellikle iki ve dördüncü seçenekleri şıklardan silmeliyiz. E o zaman ne kaldı geriye? Demek ki tek bildiğimiz bir şey var. O da A'nın çift olması. A tek ise diyor. A tek ise diye bir ihtimal yok ki. Zaten A tek olma gibi bir şans yok. O yüzden o şık da devreden çıkmış oluyor.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bize öncelikle bir toplama işlemi verilmiş. Cevabının on dört olduğu söyleniyor. Sayma sayısı da pozitif tam sayılar demek. Yani böyle gidiyor. Birden başlıyor. Peki. Şimdi arkadaşlar burası bir olsun. Burası on üç olur o zaman. Burası iki olsun. Burası on iki olur o zaman. üç olsun. on bir olur. dört olsun. on olur. beş olsun. dokuz olur. altı olsun. sekiz olur. yedi olsun. yedi olur. Sonra bir de devam eder ama yer değiştirerek devam eder. Başka ihtimal yok çünkü. E, çarptığımıza göre yer değiştirmenin bizim için hiçbir esprisi yok. Şimdi ikisini çarpalım. on üç. İkisini çarpalım. yirmi dört. İkisini çarpalım. otuz üç. İkisini çarpalım. kırk. <clears throat> İkisini çarpalım. kırk beş. İkisini çarpalım. kırk sekiz. İkisini çarpalım. kırk dokuz. Arkadaşlar burada farklı, yani X ve Y farklı da demiyor bu arada. Farklı demiyor. O yüzden buna dikkat edelim. Alabileceği en büyük ve en küçük değerlerin toplamı. Şimdi arkadaşlar bir defa en büyük değer bu. En küçük değer de bu. Başka bir ihtimal var mı? Yok. Demek ki kırk dokuz ile on üçün toplamı, o da altmış iki dedik. Ve sorumuzu da net bir şekilde ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Eğer arkadaşlar sayma sayısı demeseydi x'i mesela sıfır seçebilirdim. sıfır seçince, yani daha doğrusu doğal sayı demiş olsaydı sıfır seçince çarpmanın en küçük değerinin sıfır olması gerekirdi. Ama burada sayma sayısı dediği için sıfır ihtimali devreden çıkmış oldu. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu çok net bir şekilde söyleyeceğim. Burada ben değerler bulurum, on üçe göre uydurup sonra da burada gelip yazabilirim. Ama size bundan sonraki zamanlarda da kullanacağınızı düşündüğüm gerçekten işe yarayan bir şey göstereceğim arkadaşlar. O da şu. Bunları alt alta toplayın. X çarpı Z ile topladım. X çarpı Y'yi. Burayı da topladım arkadaşlar. Orası da yüz elli altı. Niye böyle bir şey yaptım biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar şu X ikisi içinde ortak dedim. Dışarıya aldım. Z kaldı. Artı kaldı. Bir de Y kaldı. Yani burada hedefim şu. Ben diyorum ki bence X böyle Z'ye ve Y'ye dağılmış. Eğer dağıttığınızda yukarısı geliyorsa demek ki doğru şeyi düşünüyorum. Arkadaşlar dikkat edin, bunu vermiş.
Yani diyor ki Y ile Z'nin toplamı on üç. E, o zaman X'in de on iki olması lazım. Niye? on iki çarpı on üç yüz elli altı yapıyor. O zaman X on ikidir. Ve zaten dikkat edin, bizden X'i istiyor. Demek ki arkadaşlar elimizde çarpmalar var ama bu çarpmaların dışında bir de toplama ile ilgili bir şey soruyor. Ben bunları alt alt eğer değer vererek bulmak istemiyorsanız, bakın değer vererek de bulabilirsiniz ama değer vererek iş biraz uzayabilir. O yüzden uzamasını istemiyorsanız şıkları denemeden yapacağınız yöntem size toplama olduğu için de alt alta toplayın dedim. Acaba dedim x bunlara dağılmış olabilir mi? Yani dağılma özelliği olabilir mi? Çünkü çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği var biliyorsunuz. O da sizin dokuzuncu sınıf konularınızdan biri. Eğer böyle bir şey olabilir mi dediğimde evet gerçekten böyle bir şey olduğunu gördük. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu çok net bir şekilde söylemeliyim ki A B C ardışık doğal sayılar. Sizden direkt A'yı, direkt B'yi, direkt C'yi istemiyorsa değer verin arkadaşlar gönül rahatlığıyla. Yani bir, iki, üç diyebilirsiniz. Hadi diyelim. A bir, C üç karesi, B iki, C üç küpü, A bir, B iki karesi. Çıkarma işlemini yaptım. Eksi iki oldu karesi. Çıkarma işlemini yaptım. Eksi bir oldu küpü. Çıkarma işlemini yaptım. Eksi birin karesi. Arkadaşlar eksi iki ile eksi iki yani karesini alırsak eksi iki ile eksi ikiyi çarparsanız artı dört yapar. Eksi biri üç kez çarparsanız arkadaşlar eksi bir yapar. Eksi biri iki kez çarparsanız da o da artı bir yapar. Eksi bir ile artı bir birbirini götürür. Cevabımız dört olur. Bizden tam olarak da bunu istiyor. Demek ki ardışık sayılar ard arda gelen sayılar. Eğer A'yı, B'yi ve C'yi direkt istemiyorsa gönül rahatlığıyla ne yapabiliriz? Değer verip o şekilde hesaplamaları yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar A, B, C birbirinden farklı rakamlar. Bir defa arkadaşlar rakam denilince sıfırdan başlamamız gerektiğini ve dokuzda da bitirmemiz gerektiğini biliyoruz. Şimdi arkadaşlar bize en büyük değeri sorduğunda ben de şunu yapıyorum. E, pozitif olanları çok yapmam. Burada hedefim o. Pozitifleri çok, Negatifleri az yapmak. Negatifleri az. Niye? Pozitif çok çünkü çok kazanmak isterim. Negatif az çünkü az kaybetmek isterim. Ne zaman? En büyük istedikleri zaman. Şimdi buna istinaden değerleri vereceğim. Şimdi arkadaşlar pozitif olan iki ile dördün orası. Ama dört daha büyük. O yüzden buna en büyük rakam dokuzu veriyorum. E, farklı dediği için buna da en büyük artık sekizi verebilirim. Ama B önünde dikkat edin eksi var. O zaman negatiflere az vereceğim demiştim. Buna da en az sıfır vermeliyim. iki kere sekiz on altı, üç kere sıfır sıfır, dört kere dokuz otuz altı. Eğer toplarsak da elli iki demek ki en büyük değer demiş olduk. Burada arkadaşlar eğer bir ifadenin çok olmasını istiyorsanız pozitiflerin çok, negatiflerin ise az olmasına dikkat etmek durumundayız. Evet arkadaşlar geldik şimdi bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar öncelikle iki basamaklı sayılar dediği zaman biz şöyle bir şey yapıyoruz. Birler basamağı, onlar basamağı, onlar basamağı A ona, birler basamağı da A bir A. Birler basamağı, onlar basamağı, onlar basamağı B on B, birler basamağı B bir B. Toplamları da yüz elli dört. Şu ikisi on bir A, şu ikisi on bir B, yüz elli dört, on bir parantezine aldım. Elimde A artı B sanki on bir bunlara dağılmış değil mi? Evet, gerçekten de dağıttığınızda, şöyle dağıttığınızda yukarının geldiğini görüyorsanız dağılma özelliği olduğunu anlayabiliriz. Şunları sadeleştirdim. A artı B'nin arkadaşlar bu buna tam bölünüyor ve tam on dört kere var. A ve B rakamlardan oluşuyor arkadaşlar. Yani bire on üç, ikiye on bir falan diyemeyiz. İlk diyeceğimiz şey beşe dokuz, altıya sekiz, yediye yedi, işte sekize altı ya da dokuza beş. Başka bir şey diyemeyiz. En büyük A B sayısı, yani en büyük A ve B sırasıyla yazılırsa en büyük doksan beş, en küçük A B sayısı, en küçük A B sayısı da elli dokuz. Kaç fazla diyor? Yani doksan beşten elli dokuzu çıkaralım diyor. Kaç fazla olduğunu görelim. Bir onluk aldık, on beş çıkardık altı. Burada arkadaşlar sekiz kaldı, çıkardık otuz altı. Demek ki En büyük A B sayısı en küçük A B sayısından otuz altı fazla imiş dedik. Arkadaşlar özellikle iki basamaklı, üç basamaklı kavramlar olduğu zaman birler, onlar, yüzler, binler diye çözümleme yapıp orayı açmamız gerekiyor. Açmazsak aksi takdirde değer vererek bunları bulmaya çalışıyoruz. E, değer vererek bulmak da gerçekten kolay bir iş değil. Şimdi arkadaşlar basamaklarında farklı rakamlar, yani rakamları farklı iki basamaklı beş doğal sayının toplamı. Şimdi arkadaşlar eğer en büyüğünü en çok istiyorsa diğerlerini küçük seçmek zorundasınız. Yani diğerleri küçük olmalı. Nasıl olmalı? İki basamaklı olmalı ve farklı rakamlar. E şimdi iki basamaklı farklı rakamları seçelim. Küçük on. Bir de farklı doğal sayılar, yani on dedikten sonra bir daha on diyemiyoruz. on bir diyemiyoruz. Farklı rakamlar diyor. on iki diyebiliriz. on üç diyebiliriz. on dört diyebiliriz. beşinciye de x deriz. Toplamlarında yüz dört olduğunu söyleriz. Şu arkadaşlar şunları topladığımızda şunları topladığımızda kırk dokuz yapıyor. Artı x var, onu bilmiyorum. yüz dört öbür tarafa atıyorum. Yani yüz dörtten kırk dokuzu çıkarmam gerekiyor. Arkadaşlar yüz dörtten kırk dokuzu çıkaralım. Şöyle bir kenarda çıkaralım bunu. on dörtten çıktı beş. Burada dokuz kaldı beş. Yani elli beş olacak. Ama maalesef arkadaşlar farklı rakamlar dediği için elli beşi ne yapamıyoruz? İstesek de işaretleyemiyoruz. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Burada şunu yapmamız gerekiyor. Buradan şöyle buraya mesela on dört değil de on beş deyip o zaman buranın toplamının elli olmasını sağlayıp o zaman öbür tarafa attığımızda da burası elli olduğu için demek ki buranın da artık elli dört olmasını sağlamalıyız. Eğer en büyük yapın dediği halde biz rakamları farklı bir şey elde edemediysek hemen sayılardan birini değiştirmeliyiz. Ben de on dördü on beş yaptım. O zaman da karşıma çıkan toplam bu sefer elli oldu. elliden dolayı yüz dörtten çıkarınca da elli dört sayısına ulaşmış oldu. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim ki burada şöyle içler dışarı yaptığımızı varsayalım, bir şey göstereceğim. üç A iki B. Şu B bölü C kısmına karışmıyorum. Orada çünkü bir şey söyleyeceğim. Ona karışmıyorum şimdilik. Arkadaşlar şu B'yi şuraya altına, buraya da böyle B dedim. Şuradan kurtuldum. Yani üç A, şurası B, burası da iki. E bir de her tarafı şöyle üçe böldüm. Niye böyle bir şey yaptım biliyor musunuz? O yan taraftaki arkadaşla bir bağ kurayım diye. Bu da böyle olsun. Yani harfler alt alta, sayılar da alt alta gelsin diye böyle bir şey yaptım. Arkadaşlar biz normalde şöyle deriz. A ikinin katı, B de üçün katı ama B burada bir de dördün katı. Yani üçün katı mı dördün katı mı? İşte farklı farklı katlar olmasın diye hemen bu ikisini on ikide üç ve dördün katında eşitliyoruz. Ama yukarıyı üçe çarptığımız için aşağıyı da üç ile, aşağıyı dört ile çarptığımız için yukarıyı da dört ile artık şöyle diyebiliriz. Yukarısı sekiz, aşağısı on iki. Yukarısı on iki, aşağısı on beş. Yani bu sekizin katı, bu on ikinin katı, bu on ikinin katı, bu da on beşin katı. Bize A B C'yi toplayın diyor. E biz buna sekizin katı, e buna on ikinin katı, e buna da on beşin katı demiştik. Eğer toplarsak arkadaşlar otuz beşin katı dedik. Şimdi arkadaşlar otuz beşin katı ama bunlar bir de negatif olacak. Mesela negatif olacaksa eksi bir, eksi iki, eksi üç böyle verebilirim. Doğru mu? Eğer eksi bir verirsem eksi otuz beş, eksi iki verirsem eksi yetmiş, eksi üç verirsem eksi yüz beş. Ama toplamının iki basamaklı diyor. Demek ki bu değeri burayı vermemeliyiz. E, en küçük değeri diyor. Eksi otuz beş mi eksi yetmiş mi? Tabii ki eksi yetmiş ona göre daha küçük. O zaman arkadaşlar bu tip sorularda öncelikle A, B altlı üstlü olduğunda yandaki sayıların katı şeklinde yorumlar yapmalısınız. Aksi takdirde sorunun doğru cevabına ulaşmak gerçekten sizler için zor olabilir. Evet arkadaşlar bu partın son sorusuna geldik ve burada arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. Güzel bir soruyla veda ediyoruz. Şöyle, eğer bir çarpmanın büyük olmasını istiyorsanız sayıları mümkünse sayıları yakın Seçin. Doğru mu? Evet, doğru. Hocam bunun için şöyle bir en azından bir taraf tarafa toplasaydık. X kare eksi x kareyi götürseydi a artı b toplayınca yirmi iki deseydik olmaz mıydı? Harika olurdu. E sayıları yakın seçin diyorsun. O zaman on bire on bir seçeyim. Niye? Farklı demiyor değil mi? Burada ne diyor? Farklı demiyor. O zaman bunu kullanalım. on bir on bir. Eğer a çarpı b on bir on bir çarparsak yüz yirmi bir yapar. En büyük yüz yirmi bir demiş oluruz. O zaman da soruyu ne yapmış oluruz? Gönül rahatlığıyla çözmüş oluruz. Evet arkadaşlar, bugün dokuzuncu sınıflar için ilk dönemi tekrar diyoruzdan on soruluk bir video çektik arkadaşlar. Özellikle son soruda şöyle bir şey ilave etmek istiyorum. Arkadaşlar sayıları yakın seçin derken mümkünse aynı seçmeye çalışın. Farklı demediği sürece onu da ilave edeyim. Çünkü çarpma o zaman daha büyük çıkacaktır gördüğünüz üzere. Arkadaşlar dokuzuncu sınıf ilk dönem tekrar diyoruzun birinci videosuydu. Muhtemelen ikinci videosu da olacak. Üçüncü olur mu bilmiyorum ama ardından da yazılıya hazırlık videoları hızlı bir şekilde gelecek arkadaşlar. Kanalımıza abone olup takip ederseniz ve zil butonuna da basarsanız en azından her çıkan videodan anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.